Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün abimle beraber Gemsaz'a geldik. Bu aralar mırmır balığı ve balık çok hızlı, çok güzel arttı popülasyon. Bakalım deneyeceğiz şansımızı. İnşallah balık avımız bereketli ve güzel geçer. Şimdiden herkese rast gelsin diyelim. Oltalarımızı kurmaya başladık. Atacağız birazdan oltalarımızı. Hadi bize rast gelsin. Arkadaşlar size manzarayı göstereyim. Deniz hafif dalgalı. Çok güzel bir manzara var. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bir sürü balıkçılar var arkadaşlar. Şöyle sona kadar bir sürü balıkçı var. Şu an deneyeceğiz bakalım cidden ne gelirse. Şöyle göstereyim. Sona kadar bir sürü balıkçı var. Olta atan. Bayağı kalabalık burası. Manzara harika. İnşallah bir de güzel balık yaparsa mükemmel olacak. Bakalım deneyeceğiz şansımızı. Manzara mükemmel. Harika. Evet arkadaşlar, abim şu an yemlerini takmaya başladı. Şöyle göstereyim taktığı yemi. Nasıl bir karışım yaptın abi?
Çin kurdu mamu.
Çin kurdu mamun karışımı yapmış. Şöyle göstereyim. Şöyle. Evet.
Geçen bundan dört tane ard arda aldık. Bakalım burada nasıl nasip olursa kullanacağımız takım da T konu.
Abim dört tane arda arda yakalamış.
Göster.
Kullanıcı abimin takımda tek knot hazırladı. Şöyle odaklayayım. Tam odaklanmıyor. Bir dakika. Arkadaşlar odaklanmıyor. Şöyle T knot. İkili T knot yapmış. Benim kullanacağım takımlar da alttan saçaklı boncuklu takım kullanacağım. Bakalım deneyeceğiz şansımızı. Benim takımım da şöyle. Hadi rast gelsin diyelim. Arkadaşlar bugünkü avımıza kullanacağımız yem sekiz Babayit Lookform Türk kurdu. Harika bir yem. Mükemmel. Herkese tavsiye ederim. Abim çok güzel balıklar yakaladı bununla. Mükemmel. Herkese tavsiye ederim. Kullanacağımız yem bu. Arkadaşlar attık oltamızı beklemekteyiz şu an. Bakalım nasibimize ne denk gelecek. Abim şu an benim oltamı da yemleyecek. Yemini takıyor benim oltamın. Evet.
Arkadaşlar karışım yaptık. Çin kurdu, sünnes. Evet.
Çünkü bu sünnezli.
Çin kurdu ve sünnezli.
Bu sünnez oldu.
Arkadaşlar çeşit çeşit yem kullanıyoruz. Ama en çok verim aldığımız yem Çin kurdu. Çin kurdu diyorum. Türk kurdu arkadaşlar. sekiz White Lukon Türk kurdu değil mi abi?
Hmm.
Harika bir yem.
Hah.
Evet.
Hadi rastgele.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, attık oltalarımızı, beklemekteyiz. İnşallah bereketli ve güzel geçer. Oltalarımızı görüyorsunuz. Bakalım nasıl bize ne denk gelecek. Haydi bize rast gelsin. Haydi rast gelsin kardeşim. <laughs> Helal. Abim de burada bekliyor. Oltalarımızı bu şekilde kurduk. Deniyoruz şansımızı. İnşallah güzel balıklar yakalarız. Şansımıza ne denk gelecek bakalım. Rast gelsin. Geliyor mu abi? Evet. Abim şu an oltasını çekiyor. Gelsin abim. Ay maşallah. Mükemmel bir atış. Harika. Abim şu an oltanın boşluğunu alıyor. Evet. Evet abi, fikirlerini alalım.
Hadi rastgele. Yakına denedik, bir şey olmadı. Şimdi bakalım uzağa attım biraz. Bakalım ya nasıl.
Evet.
Kısmetin nereden geleceği belli olmaz. Hadi rastgele.
Hadi rast gelsin.
Değil mi?
Evet abi. Rast gelsin abi. Çok güzel bir balık yakaladın. Tebrik ederiz.
Mırmırı aldık.
Evet harika. Gemsaz'dan güzel bir balık yakaladı abi.
Güzel bir balık.
Tebrik ederiz abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Harika.
Rast gelsin abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim.
Rast gelsin abim. Mükemmel bir atış. Abim şimdi Türk kurdunu taktı. sekiz Devabait Look for. Şimdi onu deneyecek. Harika. Bu sefer sade taktı, karışım yapmadı. Bakalım. Geçen balığa gitti abim. Ben çalıştığım için abimle vardiyalarımız pek tutmuyor. O tek başına gitti. Güzel balıklar yakalamış Çin kurduyla. Harika arkadaşlar. Mükemmel bir yem. Evet abi.
Hadi rastgele.
Denemelere devam. Rast gelsin abim. Yemleri tazeliyoruz arkadaşlar. Denemelere devam. Gemsaz'da mırmır, minakop, eşkine, ondan sonra kefal, istavrit gibi balıklar yapıyor arkadaşlar. Gayet güzel bir mera. Herkese tavsiye ederim yani. Sessiz, sakin. Gayet güzel. Önceki videodan izleyenler zaten bilir. Burayı harika bir yer.
Arkadaşlar yemlerimizi taktık. Son atış, son şans. Bakalım nasibimize ne denk gelecek. Bugünkü avımız da böyle geçti. Rast gelsin herkese. Evet. Abim geliyor dedi arkadaşlar. Evet.
Bir şey olmaz.
Ne geliyor geliyor.
Sallama.
Orada motor girmemişti. Boşladı adam.
Boş mu? Boş abi.
Ama ne güzel kafası gördün değil mi?
Evet. Güzel de. Evet, bir tane kaçtı arkadaşlar. Nasip değilmiş. Rast gelsin diyelim.
Yeni kafa atışını gördün mü sen?
Arkadaşlar bugünkü avımız bu kadar. Yakalayamadık. Nasip de yokmuş. Yanımızdaki abi güzel bir balık yakaladı, takipçimiz. Harikaydı. En azından deniz havası almış olduk. Bir dahaki avlarda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.